Merhaba arkadaşlar, sizlerle AYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda nüfus politikalarıyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz ekrana gelsin ve başlayalım. Çok uzun bir geçmişe dayanan nüfus politikaları eskiden salgın hastalıklar ve savaşlar sonucu azalan nüfusu dengelemek amacıyla uygulanırken günümüzde ülkelerin sahip olduğu gelişmişlik seviyelerine ve mevcut şartlarına göre şekillenmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu politikalar belirlenirken dikkate alınacak unsurlardan biri değildir diye soruyor. Arkadaşlar, nüfus politikaları belirlenirken ülkenin özellikleri ne demişiz? Gelişmişlik seviyesi veya ülkenin nüfus durumu dikkate alınır. Bakalım neler dikkate alınıyor veya hangi unsurlar dikkate alınanlardan birisi değildir. Nüfus artış hızı nüfus politikaları belirlenirken ülkelerin dikkate aldığı unsurlardan birisidir. Doğum ve ölüm oranları, aktif nüfusun toplam nüfusa oranı, ülkenin ekonomik gelişmişlik seviyesi gibi unsurlar nüfus politikalarında dikkate alınan unsurlardır. Ancak arkadaşlar, D seçeneğindeki komşu ülkelerin demografik yapısı bir ülkenin nüfus politikasının belirlenmesine çok etkili değildir. Çünkü ülkeler nüfus politikalarını belirlerken kendi özelliklerini dikkate alarak belirlemektedirler. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D olacaktır. Diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Sahip olunan kaynaklara oranla nüfus miktarının çok fazla olduğu ya da ekonomik büyümeye oranla nüfus artış hızının çok yüksek olduğu yerlerde nüfus artış hızının düşürülmesini amaçlayan politikalar uygulanır. Bu politikaların uygulandığı ülkelerde verilenlerden hangilerinin daha yüksek olması beklenilir? Arkadaşlar, nüfus artış hızının düşürülmesini amaçlayan politika uygulayan ülkeler genellikle az gelişmiş veya gelişmekte olan ülke diye nitelendirdiğimiz ülkelerdir. Bu ülkelerde hangilerinin daha yüksek olması beklenir diye soruyor. Ortanca yaş bu ülkelerde sevgili arkadaşlar, ortanca yaş düşüktür. Nedeni ise doğum oranı yüksek olduğu için çocuk nüfusu fazla olacaktır. Ortanca yaşında düşük olması beklenir. Şehirleşme oranı da bu ülkelerde genellikle gelişmiş ülkelere göre daha düşüktür. Gelişmekte olan veya az gelişmiş ülkelerde şehirleşme oranının da daha düşük olduğunu söyleyebiliriz.
Genç nüfus oranı ve doğal kaynak tüketimi ise bu ülkelerde yüksek olacaktır. Çünkü doğum oranı yüksek olduğu için genç nüfus oranının ve nüfusun kaynaklara göre daha fazla olması durumunun ortada olduğu için de yine doğal kaynak tüketiminin fazla olduğunu ifade edebiliriz. Bu nedenle hangileri daha yüksek olması beklenir dediğimizde 3 ve 4 daha yüksek olması beklenir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı E olacaktır. Diğer sorumuzla dersimize devam edelim. Hızlı nüfus artışı dünyanın birçok ülkesinde kaynakların hızlı tüketimi, çevre sorunlarının artması gibi problemlere yol açmaktadır. Bu problemleri çözebilmek amacıyla ülkeler nüfus artış hızlarını düşürmeye çalışmaktadır. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangilerinde uygulanan nüfus politikalarında bu amacın etkisi daha fazladır? Yani arkadaşlar hangileri nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politika uyguladığını soruyor aslında bize. Nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politika uygulayan ülkeler özellikle gelişmekte olan veya az gelişmiş ülke diye nitelendirdiğimiz ülkelerdir. Haritamızdaki bir numaralı alan sevgili arkadaşlar nereyi gösteriyor? Avrupa ülkelerinin olduğu yeri gösteriyor. Burada nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politika uygulayan çok fazla ülke bulma şansımız yok. 2 numaralı alana baktığımızda arkadaşlar 2 numaralı yerin biz Afrika'da olduğunu görüyoruz. 3 numara ise sevgili arkadaşlar nerede olduğunu görüyoruz? 3 numaranın Hindistan'da olduğunu görüyoruz. 2'deki Afrika ülkeleri ve 3'teki Hindistan'da biz nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politika uygulandığını söyleyebiliriz. 4 numarada ise Avustralya'nın işaretlendiğini görüyoruz. Avustralya'da da yine böyle bir politika uygulandığını söyleyemeyiz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3'ün olduğu C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Nüfus artış hızını yükseltmek isteyen bir ülkenin yukarıdakilerden hangilerini uygulaması daha doğru olacaktır diyor. Bir ülke nüfus artış hızını yükseltmek istiyorsa öncelikle doğum oranının yükselmesi yönünde bazı durumları ortaya koyması gerekiyor. Şimdi biz hangileri doğum oranını ve nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik uygulamalar olduğuna bakalım. Çocuk sayısına göre maddi yardım yapılması sevgili arkadaşlar, çocuk başına para verilmesi gibi bir ifade de kullanabiliriz. Bu doğum oranının ve nüfus artış hızının yükselmesine neden olacaktır.
Yine annelerin mesai süresinin kısaltılması da yine doğum oranı ve nüfus artış hızının yükselmesinde etkili olacaktır. Ancak doğum sonrası izin süresinin kısaltılması veya çocuk sayısına göre vergi alınması doğum oranını ve nüfus artış hızını düşürecektir. Eğer nüfus artış hızını yükseltmek istiyorsa o ülke hangilerini yapması daha doğru olacaktır? 1 ve 2 yapması daha doğru olacaktır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.